Sizlere WhatsApp grubu üzerinden 3 tane link göndereceğim. Ve bu linklerle ilgili şunları yapmanızı istiyorum. Birinci linke tıkladıktan sonra açılan tabloda açıklamalar mevcut. Bunu öncelikle kendi drive'ınıza almanızı istiyorum. Bunu yaparken dosya menüsünden kopyasını oluştur sekmesine tıklayarak kendi drive'ınızda Drive'ın bölümünde kendi klasörünüzü bularak e-tablolar adlı klasöre kopyalamanızı istiyorum. Seç dedikten sonra tamam tuşuna basmadan önce aynı kullanıcılarla paylaş seçeneğini seçiyorum. İlgili klasörde e-tablolar klasörünün içerisinde kopyaladığınız tabloyu görüntüleyebilirsiniz. Bu tabloyu defterinize yazarak fotoğrafınızı çektikten sonra ders defterim adlı klasöre yükleyiniz. Ardından ikinci linki üstüne tıklayarak linki açıyorum. Açılan dosyada e-tablolarda kullanabileceğimiz formüller, formülün yazılış şekli ve yaptığı işlemin açıklaması vardır. Yine bunu dosya menüsünden kopyasını oluştur seçeneği seçtikten sonra Drive klasöründe Drive'ın bölümünden kendi klasörünüze e-tablolar bölümüne seçerek kaydetme işleminizi yapmanızı istiyorum. Yine kendi klasörünüzde oluşan bu tabloyu defterinize not ederek resmini fotoğraflayarak ders defterim adlı klasörün içerisine koymanızı istiyorum. Son olarak üçüncü linki açtığım zaman karşıma çeşitli hesaplamalar yaptığım bir tablo çıkıyor. Burada işlem yapmadan dosya menüsünden yine kopyasını oluştur seçeneğiyle kendi klasörüme taşıyorum. Bu işlem bittikten sonra kendi klasörünüzde oluşan dosyayı açarak buradaki işlemleri yapmanızı istiyorum. Örneğin toplam tutarı buraya, çıkartma sonuçlarını buraya, birinci sayıdan ikinci sayıyı çıkararak şu şekilde eşittir. Bu hücreden çıkarma şu hücreyi çıkararak sonucu buraya yazdırmanızı istiyorum. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus, yazdığınız sonucu aşağı kadar kopyalayabilirsiniz. Bölme ve çarpma işleminde de aynı sonuçları bulmanızı istiyorum. Ortalama formülünü daha önce hiç konuşmadık. O yüzden bir öğrencinin 3 sınavda bulduğu ortalama sonucunu burada örnekte gösterelim. Eşittir ortalama, parantez açıyoruz ve sıralı hücreler olduğu için B3 hücresinden B3 hücresine kadar yazıyorum ve aralarına iki nokta üst üste koyuyorum. Ortalamalarını otomatik olarak bulacak.
Bu ortalamayı bulduktan sonra yine çift tıklama yöntemiyle aşağı kadar kopyalayarak diğer sonuçları da otomatik olarak buldurabilirsiniz. Bu ödevi de klasörünüzde görmek istiyorum.